Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Borsa İstanbul'un gün içi genel görünümü paylaşmaya çalışayım. Böyle bir trend içerisinde hareket ed- ediyor ve gayet pozitif karşıladı Amerikan seçimlerinin şu anki durumunu. E, yurt dışı da o anlamda pozitif. S and P'yi dün akşam analiz etmiştim. Ne olur, seçimleri nasıl karşılardık, oy kullanma işlemleri devam ediyordu. Akşam dokuz on gibi analiz ettiğimde üç bin sekiz yüz, üç bin, düzeltiyorum, üç bin dört yüz bölgesindeydi. üç bin üç yüz ona kadar bir geri çekilmenin normal olması gerektiğini ifade etmiştim. Öyle bir hareket olması gerekiyordu ki onu da gece vadelilerde üç bin üç yüz ona kadar yaptılar ve teknik olarak onu gerçekleştirdi. Şimdi yine üç bin üç yüz seksen, üç bin üç yüz doksan ve üç bin dört yüzlerde zaman zaman üç bin dört yüz ona çıkıyor. Yani zikzaklı oldukça volatil bir piyasayla karşı karşıyayız orada. Yurt dışı bu anlamda pozitif diyebiliriz. Altın bin dokuz yüz on beşte direnç olduğunu söylemiştim. bin dokuz yüz on beş test edildikten sonra geri çekildi bin sekiz yüz seksenlere kadar. Dolayısıyla direnci geçemedi ve düşen hat içerisinde halen devam ediyor. yüzde bir, bir buçuk kadar eksi bugün. Dünkü artışından sonra bugün eksi olarak altın, ons altın yoluna, rotasına devam ediyor. Bizde de seçimler dediğim gibi pozitif karşılandı. Dolar geri çekildi. Altın, hem yurt dışındaki altının gerilemesi hem bizde doların düşmesiyle beraber yüzde bir, dün akşam zaten borsadaki sert hareketle beraber dolar da geri çekilmeye başlamıştı. Dolarda sekiz buçuk dediğimiz hedef görüldü. Bakalım onun üstüne çıkacak mı? Ama onun üstündeki hareketlerin ben fake olduğunu artık düşünüyorum. Bakalım, çünkü fazla zaman kalmadı. Kasım ayında borsalarda trend piyasasının hazırlıklarının yapılacağını ifade etmiştim. Ama henüz kaos bitti mi derseniz bitmedi. Amerikan piyasaları daha net yönünü tayin edemedi. İşte başkanının seçilmesi ve bunun netleşmesi hala piyasaları etkileyecek en önemli bir gelişme olarak bakılıyor. Şimdi bu temel işlerden sonra diyelim bizim piyasamızda ne görüyoruz? Dün bir bayrak formasyonu oluşturdu. bin yüz altmış, düzeltiyorum, bin yüz elli elli beş bölgesiydi. bin yüz elli elli beş bölgesinin üstünde kalması, şu direnci geçmesi çok çok önemli. bin yüz altmışın üstü bin yüz seksen hareketini beraberinde getirir. Buradaki oluşum şu arkadaşlar, bir toba görüntüsü var dikkat ettiyseniz. Toba görüntüsü var. Bu toba görüntüsü eğer çalışacak olursa yaklaşık elli puanlık bir hedef bölge. Yani bin yüzden bin yüz elliye kadar olan tepki hareketi beraberinde de aynı zamanda W de görülüyor zaten. Şuradan dikkat ederseniz yaklaşık bin iki yüze kadar gidebilecek olan bir atağı beraberinde getirebilir. Böyle bir süreç beraberinde karşımıza çıkabilir. Yalnız önümüzdeki hafta gerek Amerika'da gerek bizde bu haftaki yeşil görüntünün ardında bir gerginlik oluşabilir. Onu belirteyim. Şu anda biz gayet pozitifiz. Yükselen hat içerisindeyiz. Yükseleni yakalamış olmanın vermiş olduğu rahatlıkla hareket ediyoruz bir anlamda. Elimizde de nakit olması bize güç veriyor ve İşte elimizdeki yatırımlık tahtalarda buralardaki düşüşlerde kaybettiren tahtalar artık kazandırmaya başladılar. Bu da pozitif bir seyir olarak söylenebilir. Ama çok tahta hala kendisini toparlamış değil. Yani bu bölgelerde nakde geçilen, satılan tahtalar, birçok tahta dediğim gibi henüz aşağı seviyelerde. Fakat bir taban oluşturma çabası içerisinde. Endeks genel anlamda güzel. Yani her ne kadar bankalar öncülüğünde çıkmış olsa da bankalara eşlik eden diğer ana tahtaların pozitifliği koruduğunu ifade edeyim ben. Şimdi direnç bölgesine yakınız. Yani bin yüz altmış beş bölgesi direnç bölgesi konumunda. Hedef bölge olarak şu anda bakıldığında bin yüz seksen bölgesinin bir geri çekilme, ufak bir geri çekilme yaptıktan sonra en azından şöyle söyleyelim, şöyle bir çizelim. Şuradan onay aldıktan sonra bin yüz sekseni hedefleyecek bir harekete getirebilir bu hafta. Bu kanal içerisinde kaldığı sürece pozitif ama bu kanal içerisinde kalamazsa işte bin yüz kırk bölgesi tekrar hedeflenecektir. Şu kısım yani o da biraz sıkıntıyı artırır diyeyim ben. Ama tabii henüz öyle bir oluşum yok. Şu an için direnç bölgesinde devam ediyor. Vadeli piyasadan biraz bahsedecek olursak bin iki yüz yetmiş yedi bugünün pivot değeriydi. Onun üstü bin iki yüz doksan direnç bölgesiydi. Orası iki defa çalıştı. bin iki yüz doksana vurup geri geldi. O bölgeye kadar gidip. Ve bin iki yüz doksan geçilmiş olsaydı bin üç yüz bölgesi hedef alınmış olacaktı vadeli piyasada. bin iki yüz seksenin altı ise bin iki yüz yetmiş yediyi beraberinde tekrar getirdi ve bin iki yüz yetmiş yedinin altı negatif durumlar için söylüyorum. bin iki yüz altmış beş destek bölgesi ve bin iki yüz elli beş ve bin iki yüz kırk beş şeklinde destek bölgeleri aşağıda mevcut. Oluşabilecek negatif bir tabloyla gidilebilecek yerler daha derin noktalar oluyor. İşte bin yüz kırk beşe kadar gelebilir dünkü seviyeler bir anlamda. bin yüz, bin iki yüz kırk beş seviyesi. Ama şu an için pozitifliğini koruyoruz ve bir trend oluşturdu. Bu da güzel. Bakalım bu trendin devamı gelecek mi? Yani piyasalar açısından trend oluşturması çok çok önemli diye bakıyoruz. Dünya piyasaları da dediğimiz gibi olumlu. Ancak Amerikan piyasaları çok fazla e, volatil. yüzde bir artı, yüzde bir eksi e, git gel çok sık işte yön değiştiriyor. Bu anlamda yani orayı takip etmekte, yön tayin etmekte hakikaten güç. Ancak bizim genel anlamda teknik göstergelerde yapının gösterdiği şeyler gerçekleşiyor diyorum. İşte üç bin üç yüz seksen bölgesine gelen hızlı ataktan sonra üç bin üç yüz on bölgesinde S and P'ye gelmesi gerektiğini ifade etmiş. Gece vadelilerde de bu geldi ve bunu iki defa denedi. Şimdi tekrar üç bin dört yüz bölgesine kadar çıktı. Orada A B D vadeliler önemli bir direnç bölgesine geldi tabii. Burada dikkat etmesi, edilmesi gerekiyor. Videoyu kestim arkadaşlar. Tekrar başlattım. Dışarıdan gelen çocuk sesleriyle beraber canlı yayın eşliğinde. Çocukların sesleri hakikaten çok güzel. Çocukların seslerinin eşliğinde bir endeks analizi yapıyoruz. Parktan gelen çocuk sesleri hakikaten güzel. Yani onu söyleyelim.
Evet, şimdi dediğimiz gibi pozitif seyir devam ediyor. Negatif bir durum yok. E, gayet güzel. E, bu anlamda trendin yönü izlenmeli. Direnç bölgeleri, direnç bölgelerine yakın olsak da endeks kendisini nispeten düzelttiğini söyleyebiliriz. Ancak bu tip e, yükselişlerde e, işte bin yüz seksen, hatta şuradaki topu formasyon hedefi bin iki yüze kadar e, götürebilir. E, fakat devamında tekrar bir kar realizasyonu gelecektir. E, çünkü stres henüz bitmiş değil. Stres bazlı bir takım hareketler olacaktır. Ama stresi bir kenara bırakıp teknik göstergelere baktığımızda pozitif duruşun devam ettiğini söyleyebiliriz. Şuradaki tepki hareketini yakalamış olmanın vermiş olduğu rahatlık içerisinde hareket ediyoruz. Az önce söylediğim gibi bu harekette bize güç veriyor. İşte buralardan alınacak yeni mallar, işte tepkilerden realizasyon ve diplerden alınanlar taşınabilir. Taşınıyor daha doğrusu. Bu da dediğim gibi bizim üst kısımlardaki zarar ettiğimiz yatırımlık tahtalar artık kar etmeye başladı. Bu bir avantaj. İşte dün harekete gel gel e, piyasası güvenilmeyen denilen hareket bugün e, gücünü devamını korudu ve e, bazı tahtalarda yine primlenme devam etti. Tabii piyasanın hangi yöne gideceğini henüz bilmiyoruz. Yani bildiğimiz şey şu anda fiyatların yukarıya gittiği. Dolayısıyla biliyorsunuz benim analizlerimde hep şu geçerlidir. Fiyatlar, analiziniz ne olursa olsun fiyatlar yukarı gittiğinde siz de yukarı gidersiniz. Ki biz de bunu değiştirmedik. Fiyatlar aşağı geldiğinde aşağı doğru analiz ettik ve aşağı doğru döndüysek fiyatlar yukarı geldiğinde de ki biz daha gelmeden bunu söyledik. Yani bin yüz bölgesinin bin yüz doksan bölgesinin güçlü bir destek bölgesi olduğunu, buradan piyasaların yukarı dönme ihtimalinin yüksek olduğunu, bu bölgede de bakalım direnç bölgelerine kadar gidebilecek olan adımların el rahatlatma anlamında sağlanabileceğini, kullanabileceğini ve bu anlamda da ciddi e, trade imkanı verdi tahtalar. Yani pazartesi açılışından beri güçlü duran bir endeks. Sonra biraz zikzak geri plana atılsa da iki gündür. İşte dün e, özellikle salı günü son bir saatte gelen e, hızlı hareket bir, bir buçuk saatte ve bugün de gelen gene güçlü yüzde bir, bir buçukluk bir tepki gayet pozitif e, duruşunu sergiliyor endeks bağlamında. Ben değer, olumlu değerlendiriyorum arkadaşlar özet olarak. Yani şu hareketi gayet güzel, olumlu değerlendiriyorum. Ama bundan tabii ki şurada bir trend hareketi var. Dolayısıyla trend hareketi olması sebebiyle hedef değerlere gittikten sonra destek bölgelerine doğru çekilmesi son derece makul. Ama bir hedef değer belirlememi isterseniz bin yüz seksen bölgesinin hedef olabileceğini söyleyebilirim. Yalnız burada bin yüz altmış kritik öneme sahip. bin yüz altmış kırıldığı takdirde bin yüz kırka kadar Yani şu bölgeye kadar e, gelme ihtimali var. E, bu da e, tabii ki marjı genişletiyor. Yani yüzde bir yukarı yüzde bir aşağı şeklinde geniş, geniş bir marjda hareketi beraberinde getirebilir. Bu açıdan volatil bir piyasa bizi bekliyor. Piyasada tabii uçan kaçan bir şey yok. Çok tahta yukarıda satıldı, sattığımız seviyelerin ya da satılan seviyelerin çok çok altında e, taban oluşturma çabası içerisinde. Eğer dünya endeksleri toparlayacak, düzelecek olursa e, tekrar e, biz de aynı şekilde taban oluşturduğumuz, şu taban W taban oluşturduğumuz yerde hedef değerlere doğru gideceğiz. Gideceğiz. Ancak ben S and P'deki haftalık e, uzun yeşil bara rağmen ben önümüzdeki haftanın S and P'de kırmızı olacağını düşünüyorum. E, tabii izleyip göreceğiz. Yani çünkü orada gerginliğin biteceğini düşünmüyorum ilk bir hafta içerisinde. E, ben daha çok e, orada işte bir düzeltme şeklinde yine uzun bir kırmızı çubuk bekliyorum. Önümüzdeki haftaki hareketin Kasım ayının bu şekilde volatil, git gel, git geli bol, e, zikzak çok e, bir piyasa olacağını tahmin ediyorum. Arkadaşlar söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu da hatırlattıktan sonra kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.